Selamlar sevgili dostlar. Bakın bu karşımızdaki Meyer limon. Saksıda Meyer limon. Meyer limon evde olur mu? Birçok video yayınladık. Çektik ve hala sorular geliyor. Evin içinde Meyer limon olur mu diye. Sevgili dostlar, evin içinde Meyer limon olur ama bunun bir şartları var. Şöyle. Meyer limon devamlı içeride olursa yaprakları yeşillenmeye başlar. Çok ince olur, hava alamaz, rüzgarlanmayı sever. Bazen de çiçeklerini döker. Hele havalar soğuyunca dışarıda da yine çiçek döker, yaprak döker. Biraz havalanması lazım. Rüzgarı çok sever. Rüzgarı çok sever. Yani gündüzleri havalandırır, gece içeri alırsak problem olmaz. Bakın burada beslenme durumuna, toprağına, suyuna bakarsak suyu sever. Sudan sıkıntı olmaz. Bakın bu kazık çok değildir. Bu yüzdektir kökleri. Bakın bunun peşinde torf vardır. Torf dediğim ama bizim yapraktan yaptığımız torf. Yani mesela bunları biz fındık kozalağı var. Fındık kozalağının böyle çok yanmışını aldık böyle. Toprakla karıştırdık. Toprak havalansın diye, sıkı toprakları sevmez. Onun için. Bakın suyu da böyle nemlidir, devamlı nemlidir. Diğer çiçekler gibi değildir. Bakın şurada çiçekler var. Bunlar ev içinde muntazam şekilde olurlar. Sıkıntı olmaz. Bunlara hiç sıkıntı olmaz ama bunlar rüzgarlanmayı severler. Esas dışarının mallarıdır. Ancak biz sevdiğimiz için içeride yetiştirmek için böyle. Gündüz pencereleri havalandırdık mı, açtık mı? Yani cam balkonlarda güzel olur. Balkonları çok fazla kirletmez çünkü yaprak dökmez. Tabii ki akla diğer sorular da gelecektir. Başka soru sormak isteyen de vardır ama biz her videoda bütün sorulara cevap veremiyoruz maalesef. Sorulacak çok şeyler oluyor. Bu seferlik bu kadar diyelim. Herkese saygılar ve sevgilerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Umarım beğenirsiniz, abone olursunuz. Saygılar.